Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LABUBU almaya gidiyoruz. Hem de babişimle. <laughs> Haydi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, geldik.
Arkadaşlar bakın.
Geldik alacağımız yere. Onu mu seçiyorsun? Hangi renk çıkacak acaba içinden Güneş?
Ben de şunu istiyorum arkadaşlar. Sana maskotunu alacağız. Çiçeğe maskotunu alacağız arkadaşlar.
Evet, evet.
Bana da bunu.
Okula başlayacaksın ya Çiçek. Onu çantana asacağız, tamam mı?
Alıyoruz. Arkadaşlar bakın. Allah düştü yere. Düşüyor.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Onu mu seçtin? Emin misin?
Evet. Eminim.
İyi. Bak başka kutular da var.
Anne bir tanesi açılmış.
Acaba oradan mı çeksen? Elindeki mi?
Bilmiyorum. Evet. Aç bakalım.
Hangi renk çıkacak? Ne hissediyorsun?
Mor hissediyorum.
Güneş, Güneş bence onu al.
Niye?
Mor mu hissediyorsun?
Evet.
Mor hissediyor. Aa, mor simlerin de var Güneş.
Evet. Benimki de var bakın.
Evet, senin biraz gitmiş ama. Evet.
Arkadaşlar burada
Babamız şimdi alacak arkadaşlar. Güneş.
bakın e, burada böyle seçenekler var. Ben arkadaşlar şimdi bu labubumuzu aldık. Şimdi maskotuna al- bakmaya gidiyoruz almaya. Çok heyecanlıyım.
Evet. Teşekkür ettim babaya.
Teşekkür ederim.
Çiçek hadi. Abiyi takip et. Bak abi biliyor nerede. Oo, moru da var. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar maskotlarımız. Bu şekilde bunlardan almayı düşünüyoruz. Çiçek.
Üç renk,
Hangisini istiyorsun?
üç renk var.
Ben
Bence yeşil.
Hayır.
Moru mu istiyorsun?
Ama ben bunlardan almak istemiyorum. Mor al bence.
Neden? Çiçeği kandıramadık arkadaşlar.
Mor al bence. Üç, iki, bir.
İki, bir ve hangi renk çıkacak acaba? Çok heyecanlı.
Ne çıktı? Ben
Ah! <laughs> Güneş. Bak mor diye aldınız, pembe çıktı.
en çok anahtarlı. Anahtarlı.
Göster canım.
Anahtarlığı yok onun.
Göster canım.
Yok mu?
Yok onun.
Oho.
Gözleri de kırmızı.
Arkadaşlar biz o maskotu bıraktık. Çünkü kardeşim çok ağladı o maskotu istemediği için. Bir daha gittik ve aldık LABUBU bir tane daha. Şimdi bunu açacağız.
Bakalım hangi renk çıkacak bundan da.
Anne ben açsam olur mu?
İnşallah pembe çıkar arkadaşlar. Neden? Çünkü kavga ediyorlar sürekli. Bu defa yok, ben pembeyi istemem.
Ben. <laughs> Ya Güneş.
<laughs>
Ne çıkacak?
Ne çıkacak acaba?
Hadi. Sen sen bir yandan ben bir yandan.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Şey, maskotumu düşürme ha.
Hop.
Aa, pembe çıktı.
Pembe çıktı.
Başka bir şey dileseymişim olurmuş demek ki. Oh oh oh.
E kart da çıktı bundan.
<laughs>
Kart mı?
Evet.
Bakayım.
Başka bir şey dilesem olurmuş arkadaşlar.
Ya of ya.
Bu da pembe çıktı. Çiçek sen kendi labubunu getir. Getir.
Ah.
İkisi aynı mı ki?
Ben mor istiyordum, mor ya.
Evet. Yo yo iyi oldu bence.
Evet, sen kalın.
Arkadaşlar bakın, ama bunun elleri dönüyor, ayakları dönüyor, kafası dönüyor.
Getir getir. Getir gösterelim bakın.
<laughs>
İkisini yan yana koy. Oo, iki tane pembe labubumuz oldu arkadaşlar.
Gözleri farklı olabilir aslında.
Ben de kullanacağım bunu.
<laughs>
<laughs> Alalım.